RuLingGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmet. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Breeze Island map'indeyiz ve tam ben giriş yaparken, yani giriş yapmadan önce, yani giriş yaparken oyun başladı. Çok da konuşamadım. Neyse, e, bu bölümde dediğim gibi Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Her zamanki gibi yine tek başımayım. Ve bu bölümde arkadaşlar e, bir challenge yapacağız. E, ne zamandan beri challenge videosu gelmiyordu ve çoğu kişi challenge yapmamı istiyordu arkadaşlar. E, öncelikle No Chest Challenge yapacaktım fakat No One Chest Challenge yapmadan No, No Chest Challenge yapmamı pek doğru bulmadığım için e, One Chest Challenge yapacağım bu bölümde. Evet, çok güzel be. Yani One Chest Challenge yapacağım, evet. E, neden One Chest Challenge yapıyorum? Normalde dediğim gibi No Chest Challenge yapacaktım. Fakat e, No Chest Challenge One Chest Challenge'ın bir üstü gibi bir şey. Ben de One Chest Challenge yapmadan No, No Chest Challenge'a geçersem biraz saçma olur diye düşündüm. O yüzden bu bölümde One Chest Challenge yapacağız arkadaşlar. Hatta şu adamları kestikten sonra bir tanecik adam kalmış. Şu adamı kestikten sonra bilmeyenler için de One Chest Challenge açıklarım. Hop, G G, güzel. Ee, hemen bilmeyenler için arkadaşlar ben bir One Chest Challenge açıklayayım. Zaten isminden de belli olduğu gibi sadece bir tane chest açacağız ve sadece bir tane chest açarak e, oyunu kazanmaya çalışaca-, çalışacağız. Ben de sadece bir tane chest açtım ve o bir tane chest'ten de e, Stone Sword ve birazcık da armor çıktı. Yani şanslı olduğumu düşünüyorum. Bazılarını çünkü böyle çıkmıyor. Bazılarını sadece kılıç çıkıyor. Bana hem kılıç hem armor hem de birazcık da yemek çıktı. E, gayet şanslıyım bence. Şu adam hacker. Şu adam hacker. Eminim ki hacker. Çünkü oradan ya, bayağı bir kafası değişik dönmüştü. Ama inşallah hacker değildir. İnşallah beni zorlamaz. Hackse işim çok zor olacak. Çünkü sadece bir chest açabilirim. Ben de o hakkımı kullandım. Artık chest açamam. Chest açmadan ve gelişmeden bu adamı almaya çalışacağım. Bu adamı alırsam da zırhım bayağı bir iyi olur. U, vuramadım. Tabii ki de vuramam. Çünkü bayağı bir hop hop. Hadi. G G. Allah. Adamlar geliyor ve büyük ihtimalle takımlar da. Oha, üçlü takım mı onlar? Üçlü takımsalar abi G G oluruz. Oh my god. Evet, üçlü takımlar. Üçlü timle yine karşı karşıya kaldık. Ne zamandan beri üçlü timle karşılaşmıyordum. Ya karşılaşıyordum da videoda olmuyordum. Şimdi tekrardan üçlü timle karşılaştık. Envanterimi düzenlemeye bile vaktim yok ve envanterim şu an çok kötü bir durumda. Ee, Flint and Steel'im bile yok envanterimde. Neyse. Bir süre kaçalım. Ee, karşımıza belki adam falan çıkar. Ee, diğer adamlara yönlendiririm onları. Ee, ben de o sırada envanterimi düzenlerim veya clean up falan yaparım. Her neyse, on iki kişi kaldı ve arkamdan üçlü team geliyor. Aslında bunları alabilirim diyecektim ki değiştirdi yönünü, hemen ben bir şunu yiyeyim. Hop, tamam. Dönsem alır mıyım ki acaba?
Golden Apple'ım var, onu envantere alsam çok güzel olacak diyecektim ki daldım artık. Good hacker. Good hacker. Hack olduğunu düşünüyorum ya onlardan bir tanesinin. Bilmiyorum ama şimdi günahını da almak istemiyorum ama yani hack gibi vurdu. Allah vurma lütfen. Hop oyun kastı. Tamam. Abi ya flint and steel yapmam lazım yoksa cidden işim çok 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 zor olacak. Envantere bakıp duruyorum işime yarayan bir şey var mı diye ama Iron ve Flint var, onlarla flint and steel yapmam lazım. Hep de zaten ben böyle challenge falan yapacakken hep üçlü team gelir. Ay ben şansıma sokayım. Ee, hiç doğru düzgün flint and steel'im falan da yok ki yani şey yapayım, onları yakayım böyle oklayayım falan. Onlar da yok, sadece kılıcım var. Bu da beni çok zorluyor. Orada iki tane adam gördüm, aşağı iniyorlar. Onlar aşağı inerse üçlü teamle kapışırsa benim için çok iyi olur. Atlayın aşağı. Atladılar evet. Aşağı atladılar ve kapışma başladı gibi. Kapışma başladı gibi. Ben de şunu keseyim. Diyecektim ki bunu boş ver. Ben bir hemen flint and steel yapayım arkadaşlar. Ee, kendimi bir böyle savunma... Allah! Ulan oç. Hacker abi bu adam. Yemin ediyorum hacker. Oh my god. Eğer yansaydım ölebilirdim. Çok tehlikeli bir şey yaptım ama e, yapmayı başardım. Bence güzel oldu. Gel buraya. Team. Team team. Abi çok büyük bir kapışma var. Şuna bak. Oh my god. Üçlü team yaşıyor hala. Hayır. Golden Apple yiyeceğim. Canım Golden Apple yemek istedi. Çok saçma ama canım harbiden Golden Apple yemek istedi. E, çünkü öleceğimi düşündüm. Neyse ölmeyebilirdim ama ben bir şu adamlara dalayım. Oh my god, nasıl yandım be. Bildiğin ateşin üstüne. Ulan orospu çocuğusun var ya sende. G G abi, üçlü team'den biri geberdi. Bunu da kesersem üçlü team de alacak. Bunu da kestim. Ama canım çok az, kaçmam lazım. beş kişi kaldı. İlk denemede challenge'ı tamamlarsam çok iyi olur. Ee, hemen video çıkmış olur. Ben de hiç uğraşmam. İlk denemede One Chest Challenge'ı tamamlamak üzereyiz arkadaşlar. İnşallah tamamlayacağız. Bir chest açarak inşallah oyunu kazanacağız. Hop şunu dörde aldım mı çok iyi olur. Adamın zırhı düşük olduğunu okladığımda aşırı şekilde canı gidecek ve zaten iki vuruşta da öldü gariban. Arkamdan bir tane daha adam geliyor. Onu da kesersem deathmatch başlayacak. Flint and Steel. Oh my god. Oha, Diamond kılıç. Diamond Sword'la herifi yaktım. Evet, dalmam lazım şimdi. Oradan da başka adam geliyor. Takım mı yoksa bunlar? Golden Apple yedi. Bunlar kapışıyorlar. Lan bu da bana daldı. Amınızı. Aa, arada kaldım. Bir kalp. Oo, G G abi. Kesti onu. Canım çok az ve deathmatch'e kaldım. Deathmatch'e kalırsam belki oyunu kazanabilirim, direnebilirim, bilmiyorum. O da sanki çok değişik vurmuştu adama. Hack gibi geldi. Neyse. Hop tamamdır, yemeğimizi yedik, kaçıyoruz. Çok heyecanlı ve kısa bölüm gibi oldu sanki. Neyse.
Abi. Şöyle bakıyorum envanterime ne yapabilirim diye de yapacak da bir şey yok gibi. Neyse biz kaçalım, canımız rejenlensin. Ee, şu an o adamla kapışmak istemiyorum. Kendimi tehlikeye atmak istemiyorum. Ee, çünkü o adam gerçekten de bana e, çok değişik geldi yani. O adamı çok değişik bir şekilde vurdu. Korktum adamdan. Yani tedirgin oldum. Neyse bekleyelim şurada birazcık. E, Deathmatch başladı. İnşallah dediğim gibi ilk denemede One Chest Challenge'ı tamamlarım. Tamamlarsam benim için çok iyi olur. Tabii sizin için de çok iyi olur. Ee, sizin için ne olur? Daha çabuk video gelir. Ee, zaten bugün de video atamadım maalesef. Bugün video atamamın, atamamın sebebi de e, elimde hiç video yoktu ve e, video çekmek için de müsait değilim. Zaten bu videoyu da saat dokuz gibi çekiyorum. E, dokuzdan sonra çekince de zaten mantık olmaz atmanın. Team olmak istiyorum adamla. Team. Aa, ben hemen şuraya gideyim. Oltam yok ya. Oltam olsaydı çok işime yarardı. Neyse güzel taktik yaptığımı düşünüyorum. on tane okum var. Ee, ben burada duracağım. Adamlar kapışacak. Sonra buraya gelemeyecek adamlar da. Yani gelmelerini engellemeye çalışacağım. Gelemeyince de doğal olarak e, birazdan bir süre sonra çarpılacaklar ve ben de One Chest Challenge'ı tamamlamış olacağım. İnşallah da tamamlarım. Diyecektim ki adam gelmeye çalıştı. Ha şöyle adam ol. Diğerki de gelirse şimdi arkadan falan kötü olur, gelmesin. Ama ben en çok bundan korkuyorum çünkü armoru neredeyse benimle eşit sayılır ve kılıcı da benden iyi, Diamond Sword ve iyi taktik yapıyor. Okum da çok az olduğu için boşa harcamak istemiyorum. Okum birazcık daha fazla olsaydı veya flintim olsaydı ok yapardım ama maalesef yok. Chestlere bakıyorum bir şey bulabilirim diye. Ama yok maalesef, adamlar kapışıyor bu arada ve öldürdü, evet. E, bir ve bir kaldık. İnşallah e, adam buraya gelemez ve ben de oyunu kazanırım. Çünkü gelirse adam beni alabilir. E, iyi oynuyor diye düşünüyorum. Ya iyi oynuyor ya da hacker, bilmiyorum. E, ya da noob yani, hiç adamla e, kılıçla falan kapışmadım. Sadece yakıp onu kaçtım. Ama oyunu kazanmayı çok istiyorum. İlk denemede One Chest Challenge'ı tamamlamak istiyorum. Ee, eğer One Chest Challenge'ı tamamladıktan sonra da arkadaşlar e, bir süre sonra da No Chest Challenge'ı yapacağım. No Chest Challenge yaptıktan sonra da gitgide zor, daha zor challenge'ları yapmaya başlayacağız. Ne gibi mesela No Armor Challenge gibi, yani Naked Challenge. Ee, onu da yapacağımı düşünüyorum. Burada bekleyeceğim dediğim gibi adamın çarpılmasını, adam çarpılacak sonunda ve çarpılmaya başladı. Çok güzel. Şimdi buraya gelmeye çalışacak. Ben de ona ok atacağım tabii ki de ama oklarımı da dediğim gibi boşa harcamak istemiyorum. Çünkü e, altı tanecik okum var. Evet vurdum, çok güzel. Hadi çarpıl ve geber pislik. Burada One Chest Challenge yapıyoruz.
O chest'ten de tabi e, böyle güzel armorların ve kı- taş kılıcın çıkması benim çok işime yaradı. Kılıç da çıkmayabilirdi. Şey de, armor da çıkmayabilirdi ama çıktı ilk denemede. Çok şanslıyım. Adam geberiyor mu? Ah be, vuramadım. Neyse. Ve okum da bitti diyecektim ki e, oyunu kazandım arkadaşlar. One Chest Challenge'ı ilk denemede tamamladım. E, bu kadar kolay olacağını, kolay olacağını düşünmüyordum ama benim için çok kolay oldu. E, tabii teamler olmasaydı daha kolay olacaktı ama neyse. E, ilk denemede dediğim gibi One Chest Challenge'ı tamamladım. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.